Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Natalia ile rakiplerden kan alacağız.
Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, I came in with a saw.
Harley mid'den mi başlamış lan? İyi geçmiş olsun kanka. Hadi bakayım. Aha, beleş bir kill. Harley'in selasını duydunuz mu arkadaşlar? <gasps>
Sonra dedim en fazla şimdi ben bunları içinden geçerim.
Harley orman dönmüyor ya. Aha. Hadi Allah'a emanet. Bunu alamam ya. Çık. Şerefsiz. <laughs> Beleş yakaladı. Harley neredesin? Aha buradasın. Aha.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Ya. Şuna bak, Rafael AD <laughs> çıkıyor.
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleeds right back.
Arkadaşlar kokusunu alıyor musunuz?
Çık geri vites.
Ha, bizim parça ulti kullanmayı bilmiyor. Bir tane atıyor, bekliyor. <laughs> Dediğim anda iki tane atması.
Bir tane atıyor, bekliyor.
Aha, Rafaela. Duyuyor musunuz arkadaşlar Rafaela'nın selasını?
Arkadaşlar Rafaela'nın selasını duyuyor musunuz? Hop çıks. Hı hı. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Of. Ulan Lord 5'te 5 atacak. Lord'a baitlemişler. Mantıklı bir hareket. Bu ne oğlum? Bir salın da oynayalım da. Hop. Bu ne abi ya? Ayıptır günahtır ya. Geri vites kardeşim. Bizden bu kadar. İnceye bak.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Hop. Geri vites kardeşim. Gel gel gel. Neredesin? Hop. Ay.
Aga, aga.
Helal. Aferin size oğlum. Takıma bak ya.